on üçüncü duruşmayı geride bıraktık. Bugün iki tane tanık dinlendi içeride. E, iki tanığın vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda e, sanıkların ifadeleri ve tanıkların ifadeleri bize bir kez daha, hatta mahkeme heyetine de bir kez daha üst yönetimi işaret etti. E, Devlet Demiryolları yönetiminin e, bu katliamda e, sorumluluğu olduğu aşikar ortadaydı bugün verilen beyanlarda. E, avukatlarımız da zaten hukuksal olarak size gerekli açıklamayı yapacaklardır. E, biz aileler olarak kaç duruşma daha göreceğiz bilmiyoruz. Bunu içeride dile getirdik. Söylediğimiz tek bir şey var. E, aldığımız cevaplar bizi aileler olarak tatmin etmiyor. Sanıkların ve tanıkların verdiği cevaplar mahkeme heyetini nasıl tatmin ediyor bilmiyorum. Ama Türkiye'deki bu cezasızlık politikası e, bu şekilde devam ettiği müddetçe bizim gibi milyonların canı yanıyor. Bunu da dile getirdik içeride. Bu ülkede daha fazla canların yanmaması için, birilerinin ölmemesi için bu tür katliamların davalarının sorumluluğu içerideki mahkemeyi yöneten heyetin omuzlarındadır. Bunu da dile getirdik. Ee, bir takım taleplerimiz oldu. Ee, ve tabii ki kovuşturmaya yer yoktur. Yani hakkında takipsizlik kararı verilen yöneticilere yeniden itirazımız oldu. Fakat kabul edilmedi, reddedildi. Ee, biz davamızın peşindeyiz. Dava on dokuz Temmuz'a ertelendi. Ee, on dokuz Temmuz'a kadar yapılacak olan şeylerin ardından ben biliyorum ki ve inanıyorum ki biz peşini bırakmadığımız müddetçe e, Çorlu katliamının gerçek sorumluları yargı karşısına getirilecek.
İçerideki sanıklar verdikleri ifadelerinde demir yollarının ne kadar güvensiz olduğunu çalışanlar olarak açıkladılar. Ben şimdi bu kadar acı depremler yaşadık, sel felaketleri yaşadık, tren faciaları yaşadık. Vatandaşlarıma diyorum ki trene binerken çok dikkatli olun.